Selam millet, Subnautica'nın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir önceki bölümde Aurora'ya girmeye çalışmış ama girememiştik. Ama nasıl girileceğini birazcık olsun anlamıştık. Şimdi Aurora'ya önden giriliyor kesinlikle. Yani şu sol taraftan giriliyor ama orada dolaplar var. Yani dolaplar çekilmesi falan gerekiyor ve ben bu dolapların nasıl çekileceğini... Aa, sen ne yapıyorsun burada? Oha, bu evime kadar geliyor mu? Neyse, seninle sonra konuşacağım. Ben buraya bir çekim tuzağı gibi bir şey koydum arkadaşlar. Ve bu, bu arada şöyle bir şey yaptım. Bu lanet şey suyun altında hızlı gitmemi sağlıyor. Şarj edilebilir bir şey. Bu çok güzel. Bakın ne kadar hızlıyım. Bir dakika, uçan bir metal. Alırım. Sen benden ne istiyorsun? Ben artık daha hızlıyım. Yarışalım mı? Kazanan, kazanan Aurora'yı alır. Ya şöyle bir şey. Şimdi arkadaşlar bizim bir tane su altı aracı yapmamız gerekiyor ve bu araç galiba oyundaki en önemli şeylerden bir tanesi. Önce şöyle gireceğim. Bir şey söyleyeceğim. Şu telsizleri bir dinleyelim. Telsizler çok önemliymiş. Telsizler bizi
Aurora, this is Sunbeam again. We just picked up a massive debris field at your location.
bulunduğunuz yerde büyük bir enkaz.
I didn't know how bad, how many of you, I, I didn't know.
Ne kadar kötü olduğunu kaçınızın hayatta bilmiyorum.
We're now en route to your location.
Aa, ben de bilmiyorum dostum.
We're gonna bring you home.
Bulunduğunuz yere doğru geliyoruz. Sizi eve götüreceğiz.
Sunbeam out. What else can I say? The only time I parked a rig this big on a rock that small was in V R, and I blew it.
Bir dakika, ne? Beni kurtarmaya mı geliyorlar? Çok iyi bu arada.
It's a bad option, all right, but so are all the others.
Koşullar çok kötü doğru ama tüm seçenekleri değerlendireceğiz. Geliyor musunuz? Anlamadım ki. Geliyorlar sanki. Bir dakika. Buralarda gene bir batık vardı ve ben bu batıktan e, galiba bilgi almam gerekiyor. Ben bu bilgiler sayesinde. Şimdi şu çekme itme silahı denilen zımbırtı. Bunu biraz anlamamız gerekiyor. Nerede o? Onun hakkında bilgi. Bakın bir tane bilgi almışım. Bir bilgi daha aldığım zaman nasıl yapıldığı olayına gelecek. Yaşam alanı Yaşam alanı yapıcısı yapabiliyorum. Çok güzel. Bakın şu taşınabilir araç üreticisi. Bunu bulduktan sonra, bununla, bununla alakalı parçalar bulduktan sonra birazcık dalalım hadi. Tarama cihazı bence dünyanın en güzel şeyi. Bu gerizekalı şeyle her şeyi tarayabiliyoruz. Her şey hakkında bilgi edinebiliyoruz. Batık gemilerden vesaire her şeyden. Mesela bu balık hakkında bilgi edinelim mi? Gel lan buraya. Aa, ısırgan balığı. Isırgan balığı. Bu bitti. Bakın bakın bu pirana tarzı bir balık, o yüzden onu sevmiyorum. Şöyle biraz keşfe çıkalım. Bu arada şu bir şey söyleyeyim mi? Şunlar o kadar önemli ki. Bu bölümde ya bir şey söyleyeyim mi? Bak ben hızlı bir şekilde Aurora'ya giderim bu arada tekrar. İstiyorsanız giderim yani. Hani bana gidemezsiniz falan demeyin. Ben giderim. Gitmişliğim var. Gel hemen şuraya gidelim. Şunlardan alacağım. Bunlar da önemli. Şöyle yapalım bak. Ne yapalım biliyor musun? Neden alamıyor? Envantere full.
Thirty seconds.
otuz saniyelik oksijen. Aa ya sen benden ne istiyorsun artık? Benim peşimi bırak.
Yeter ya. Devasa yaratıklarla uğraşırken senle mi bir de uğraşacağım? Şimdi şu yosunlarını yapacağım. Ee, işimize yaramayan ne var? Abi titanyum. Titanyumlar her yerden çıkıyor. Bende titanyum külçesi var. Bakın on tane titanyumdan alacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Aa, gene mi geldi o? Şunlardan alacağım abi. Bunlar galiba ee, ne denir? Medkit. Kesinlikle doğru kelime medkit. Medkitleri yaptırmamı sağlıyor. Tamam, hızlı bir şekilde gidelim. Bak bak sen bana sardın ama. Bu oyunda silah yapmak varsa sana kötü haberlerim var. Bu lanet şeyin şarjı bitiyor. Bu çok kötü, tamam. Bu şeyin şarjı bitiyor ve bu beni yavaşlatıyor. Şimdi hızlı bir şekilde gideceğim ve medkit yapacağım. Ondan sonra abi bakın size gösterdim mi? Bu şey beni, bana balık falan topluyor ya. Çok tatlı değil mi? Alamıyorum, envanteri full ama hiç önemli değil. Artık gıda stoğum her türlü var. Ondan bir tane daha yapabilirim. Kesinlikle yapabilirim. Şimdi gerçekten lif yapabiliyoruz mu bakalım. Hatta şunu kullanıyorum. Envanter dolu mu? Abi bu kelimeden nefret etmeye başladım. Aa bir dakika bir dakika bir dakika. Sadece emin olmak için bakacağım. Ben burada bir yere şey atmıştım. Ee, evet evet. Buraya gel. Açılsana. Bu ne be? Dolap. Aa dolap. İsmine dolap verebildim. Tam ee, kaç gözlü? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. on altı gözlü. <clears throat> Camları buraya atıyorum. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Ben burayı yemek stoğu yapabilirim. Kesinlikle yapabilirim. Ama yapmayacağım. Ee, başka ne atayım? Şurada işime yaramayacak. Bilgisayar işlemcisi kullanıyorum. Şunları az sonra çevireceğim. Burada metalden de titanyum yaparım. Tamam. Güzel. Bu şekilde dolaplar yapabilirim ve hep sabit duruyor. Tamam ya. Oyun gitgide bana kolaylıklar sağlıyor. Telsiz mesajı var mı? Yok. Pekala. Şimdi şu titanyumu hemen yapıyorum. Ondan sonra lif örgü yapacağım. Lif örgüyle de galiba sağlık kiti yapabiliyoruz. İki tane mi istiyordu? Bende dört tane vardı galiba. Evet. Yani iki tane yaptık. İki lif örgüyle de galiba iki tane sağlık kiti yapabiliriz ha. Evet tamam. Çok güzel. Bu çok güzel bir şey bakın. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Bunu hemen canımı fullleyeceğim. Yaptım. Yangın söndürücü bizim Aurora'ya girmemiz için elzem. Gerçekten önemli çünkü bir yangın var orada. Şunları hemen kullandım. yüz canım oldu. Çok güzel. Karın durumum ne? Açlığım falan iyi. Şurada bir tane çürümüş yosun kalmış. Çürümüş mü? Şimdi çürümüş mü oldun? İnanamıyorum sana. Şimdi şöyle yapacağım. Ee, boruları neden üzerimde tutuyorum bilmiyorum ama silikon kauçukları alacağım. Hatta üzerimdeki her şeyi alacağım. Ee, şunları da alacağım. Şunu da alacağım. Şunu da alacağım. Şunu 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 şunu. Bu işaret fişeklerinin ne işe yaradığını bilmiyorum abi. Umurumda da değil galiba. Bir tane daha şuradan şey yapacağım. Ee, neydi? Lanet olsun. Lif örgü. Tamam, belki bir tane daha medkit yapıp bu medkit e, şeyini de koyabilirim. Koyamadım. Tamam, sıkıntı yok.
Abi bu tüpten yapmak istiyorum bu arada. Gümüş cevherimi daha önce hiç karşıma çıkmadı. Yangın tüpü üç tane titanyum istiyor. Ben en az beş ya da altı tane yangın tüpüyle gitmem gerekiyor Aurora'ya. Çünkü Aurora ciddi bir müessese. Bir tane daha su geçirmez dolap yapabilirim ve buna da item koyabilirim kesinlikle. Bu çok iyi oldu. Buna da yemek diyeyim. Ona dolap demiştim. O biraz kötü bir kelime oldu. Çok basit daha doğrusu. Hava kararma. Şimdi şunu elime aldım. Eee... Benim dolabım nerede? İlk dolabım. Heh, burada. Bunu da buraya koyuyorum. Tamam, ismini de e, ismini de gıda yapıyorum. Tamam, çok güzel oldu. Gıda dolabım var. Buraya gıdalarımı koyacağım. Hatta ya siz yakalanıyorsunuz mu? Siz, bir dakika ama bazı balıklar işe yaramayan balıklar da yakalanıyor. Bu üzücü. Hemen şunu alıyorum. Şunu alıyorum. Şunu alıyorum. Buraları devamlı boş tutalım ki bu balıklar e, devamlı yenilensin burada. Gözcü balığı merhaba, ne haber? Bunlar yeni yenmiyor. Ulan bir dakika, sen olaya bile... Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben mi yanlış fark ettim bilmiyorum. Bu lanet makine bu lanet yaratığı çekmiş gibi gözüküyor. Yani sanki balıkların burada... Onlar acı çekmiyor değil mi bu arada? Onlar umarım acı çekmiyordur. İyi misin lan?
Thirty seconds.
Ne otuz saniyesi oğlum, manyak mısın ya? Hemen çıkalım. Hemen çıkıyorum. Tekrar dalıyorum. Sonra benim yemek dolabım nerede? Yemek dolabım nerede? Bir dakika, siz yukarı mı çıktınız? Ha, okey. Sen ee, sen gıda gıda gıda. Tamam, kesinlikle. Dolabı açar mısın? Lan ne yaptın? Ay oğlum o kadar. Arkadaşım hayır. Dur burada. Depoyu aç. Depo hayır. Depoyu aç. Tamam, depoyu aç. Buraya balıklarımı koyuyorum abi. Karnım acıktığında herhangi bir şekilde gıdasal bir şeye ihtiyacım olduğunda buradan alacağım. Tamam, bu sistematik çalışma hoşuma gitti. Yalnız bu balığı çekiyor galiba bu ya. Vallahi de bu balığı çekiyor galiba. Yeni balıklar var mı kanka? Bunlar alınıyor mu? Alınıyor, okey. Tamam. Başka var mı? Bunlar alınmıyor. Alınmayan balığı burada tutma. Hey cihaz. <laughs> Cihazla konuşmam çok iyi. Pekala. Gördüğünüz gibi böyle şeyler yapacağız. Bu oyunu birden bitirmemi isteyen bir tayfa var. Niye bilmiyorum. Yani birden bitirmek ne abi? Kafanız mı güzel? Böyle bir şey yok. Eee... Gıdadan başka bir şey bırakmayacağıma yemin ettiğim için. Bak bu, bu, bu yüzden burada. Anladım. O bu yüzden burada. Şimdi hadi biraz Aurora yapalım. Tamam mı? Bir saniye. Ee, bundan üretiyorum hemen. Abi sağlık kiti her şeyden daha önemli. Ölmek her şeyden daha kötü. Tamam. Gıdasal anlamda bir şey yapamıyorum. Gayri karnım da aç değil. Şeyimde de var zaten. Burada da bir tane medkit var arkadaşlar. Bu belirli bir süre zaman zarfında kendi kendine medkit üretiyor. Bu da çok güzel. Tamam. Şimdi yüzde elli sekiz şarjım mı var cidden ya? Bir saniye. Lan! Sakın bunu bir daha yapma. Sakın. Şimdi bir Aurora'mız yok mu? Ya gidelim. Az orada bir şeyleri taramak istiyorum. Tamam, hızlı bir şekilde gidelim.
Şöyle gidelim. yüzde elli yedi şarjla gidiyorum Aurora'ya. <clears throat> Şey demişsiniz. Abi Aurora'ya ee, şey yapma. Ne yapma? Eee, bu arada bir şey söyleyeyim mi? Şu, şunlar hiç masum değil. Ben onlarla konuşmuyorum. Ben onlarla küsüm. Bana geçen bir şey yaptılar. Aa, çiftleşiyorlar. Hayda, bir dakika, bunu YouTube'a atamam. Bunu başka bir siteye yüklemeliyim. Bakın çiftleşiyorlar. Hey bak yeterince o kaç tanesiniz? bir, iki, üç. Hey grup. Pekala. Ben Aurora'ya gidiyorum. Ha, ben masumum bu arada. Konunun benimle alakası yok. Evet, Aurora'nın yakınlarında bir canavar var. Onun ismi canavar. Ama e, onunla arkadaş olabiliyormuşuz. Deneyeceğim. Burada herkese dost olmaya çalışacağım. Kesinlikle. Bakın Aurora'ya yaklaştıkça suyun pislendiğini, etrafın daha da görünmez hale geldiğini, çamurumsu bir renk aldığını görebiliyorsunuz. Şu ne? Umarım iyisindir. Küçük metal parçası. Seni aldım. Bir dakika, burada bir şey var. Bir dakika, bu bir şaka mı? Bir dakika. Ee, veri kutusunu aldım. Tarama cihazı nerede benim? Abi.
New blueprint acquired.
Ay, tarama cihazı bir yere gitti falan sandım. Aklım çıkıyordu. Bir dakika. Buna giremiyorum. Bununla alakalı veri aldım. Şu an böyle bir şeyin olduğunu bilmiyordum. Neyse, önemli değil. Devam ki. Dediğim gibi. Aa, su ihtiyacım sıkıntı. Bir dakika. Buralarda buralarda sepet balığı bulabilir miyiz? Abi bu hataya hep düşüyorum. Fark ettiniz mi? Su almadan gidiyorum. İnatçı bir şekilde su almıyorum. Suyum şu an çok az. Ve bu beni sıkıntıya sokacak. Telsiz mesajı geldi. Aa, ay kafam karıştı. Aurora'ya mı gitsem telsiz mesajına mı? E, şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika, bana güvenin. Teşekkürler. Bir Aurora'ya girelim. Buraya, bu arada Aurora'ya buradan giriliyor. yüzde kırk iki şarjım kaldı. Şurada mavi bir ışık var. Bismillah. Bismillah. Bunlar ne lan? Bir dakika, tara şunu. Bu beni öldürür. Bak bu beni büyük ihtimal öldürür. Büyük ihtimal ee, kaka şeyi yapan da bu. Hemen şuraya geldim. Şimdi burada ne yapacağımızı biliyorum. Evet, burada ne yapacağımı biliyorum. Yıkılma. Aurora yıkılırsa depremden artık korkmuyorum. Gördünüz mü? Sanki alıştım. Sanki artık deprem beni korkutmuyor ya. Bir projektörü taramıştım. Burada ay bunlar, bu arada bunlar uzaylı canlılar. Bunlar bana Bunlar beni ısırdığı zaman galiba virüs kapıyormuşum. Onu da söylemişsiniz. Teşekkürler. Şimdi çekme itme cihazıyla şuradakileri çekip ileride de yangın başlamış. Görüyorsunuzdur, görmüyorsunuz. Bakın ileride de yangın var. O yangını söndürmem gerekiyor. Tamam. Bu şekilde bir olay olacak. Ee, ben şimdi hızlı bir şekilde Aurora'ma döneceğim. Hemen ondan sonra sepetten sularımı alacağım. Bu şarj beni götürür eve geri galiba. Hemen hızlı bir şekilde gidiyorum abi. Burada şu an biliyorsunuz bir ekosistem yok edici dalga oluşuyor. Aa, çok korkunç. Tamam. Bu, bu bölümde ne yaptık abi? Devam edeceğim bu arada, hemen bitirmeyeceğim. Hey, sakin ol. Ee, su motorumuzu yaptık. Tamam mı? Ondan sonra şu ee, besinleri çektiğimiz gıdayı yaptık. Onu, onu gösterdim. Oldukça güzel yaptık. Her bölümde bir şey yapmaya çalışıyorum. Yavaş yavaş ilerliyorum. Şu an bir telsiz mesajı var. Açıkçası beni e, heyecanlandıran şey o. Telsiz mesajını merak ediyorum. Bakacağım. Ee, acaba neyle alakalı? Havada kararıyor bu arada. Bunu şarja takacağım. Umarım e, base'e gittiğim zaman şarj oludur. Galiba bu güç alanı ile alakalı bir olay. Kesinlikle. Az önce büyük bir yaratığın yanından geçtim ama kimin umrunda? yüzde otuz dört şarj, bu beni gemiye kadar götürür. Sadece karakter suyun üstüne çıkmak konusunda biraz istekli. Anlayamıyorum. Bir de bu gemide, şey, bu okyanusta fırtına gibi bir şey olmadığını düşünüyorum. Lütfen olsun. Bu arada böyle bir şey var. Haritayı galiba tarayabiliyor ama bunun fazladan şarj yediğini düşünüyorum. Bu tamamen... Aa! Oksijen suyun altındayken neredeyse hiç gitmiyor. İlk, ilk basamakta. Şurada hiç gitmiyor. Gördünüz mü? Derinlikte yok olmaya başlıyor. Yani daha hızlı gidiyor. Daha yavaş gidiyor veya. iki yüz metre kaldı gemime. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bana bir şeyin saldırmasını istiyorsunuz biliyorum. Ama A D C bugün bağırmayacak. O yüzden sorun yok. yüz metre. seksen metre. Bu ses ne ya? Yapma şunu ya. Tamam şimdi. Benim gıda dolabımı hemen açıyorum. Bir dakika, depoyu aç. Hemen şuradan su su balıklarımı alıyorum. Su balığı yok mu? Heh, bir tane varmış. Bir de yemek balığı alıyorum. Siz su veriyor musunuz? H iki O'yu azaltıyormuş bu şerefsiz. H iki O'yu yersek, pişirmeden yersek H iki O'yu azaltıyor. Tamam, hemen hızlı bir şekilde girelim.
Seek fluid intake.
Alınacaksa başladı bizimki. Bu arada telsiz mesajı gelmiş. Wow. Hemen şuradan suyumuzu yapalım. Teşekkürler. Ee, şuradan pişmiş yiyecek yapalım. Bakın pişmiş yiyecekler ee, H iki O götürmüyor. Ama bekletilmiş yiyecekler götürüyor. Bu arada e, yaratık yemi mi? Yaratıkları bulunduğu yere çeker. Denizaltıda ya da elden bırakılabilir. Bırakıldıktan sonra geri alınamaz. Yaratık yemi normal tür bir yaratık mı getiriyor yoksa kaka yaratık mı, bunu bilmiyorum. Bakın H iki O'yu bile arttırıyor.
Vital signs stabilizing.
Bunu da böyle yaptım. Şurada bir kaydettim. Şimdi şu telsiz mesajını okuyacağım, tamam mı?
Kaydedilmiş yardım çağrısı yürütülüyor.
This is Ozzy from the cafeteria. What the hell, guys?
Ben Ozzy.
They didn't warn us this might happen. Our pod was almost crushed by the Seamoth Bay on the way down.
Simut.
Now we're hanging on the edge of a cave system, and this grim-looking snake thing's trying to eat through the hull.
O yılan şeyli ben de gördüm onu.
Come get us already.
İşaret konumu P D A'ya yüklendi mi?
Signal location uploaded to P D A.
Ver P D A'ya. Bakmama izin ver. Nereye? Burada. Tamam. Tamam arkadaşlar, bir sonraki bölümde buraya gideceğiz. Dediğim gibi yavaş yavaş gitmeyi seviyorum. Bir, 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 bir bölümde bir oyunu bitirmek gibi bir olayım yok, tamam mı? yüz metre ileride on yedinci yaşam kozası var. Bu demek oluyor ki lanet smoothie parçalarını bulamıyorum. Evet, ona smoothie diyorum. Smoothie parçalarını bulabileceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.